Rakibimiz geldi. İndi. Aha. Rakiplerimizden biri. bir milyar eFootball parasında Hindistan önemli bir rakip. Hulk. Çaprazdan şutumuz. Yapma be, nasıl şut çıkardı. Dar açıdan vurduğu topa bakın. Aha geçti. Hulk. Çaprazdan Hulk'la şutumuz. Ben gol dedim ya. İçeri aldı dedim kaleci. Neredeyse içeri alacaktı. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. doksan dokuz şut gücüne sahip Hulk'la online maça çıkacağız arkadaşlar. Biz bunu bir iki ay önce denemiştik. Fakat Kasım ayındaki büyük güncellemeden sonra oyunda şutlar değişti. Uzaktan da etkili şutlar çekebiliyoruz. Konami ceza sahası dışından çekilen şutların daha isabetli gittiğinden, daha aşağıya doğru gittiğinden bahsetmişti. Şimdi güncellemeden sonra bir daha Hulk'la, doksan dokuz şut gücüne sahip Hulk'la maça çıkalım istiyorum. Öncekine nazaran daha etkili şutlar çekebileceğiz mi? Biz Hulk'u nasıl ayarlamıştık? Oyuncu ayrıntılarına bir tıklayalım. otuz beş yaşında, bir seksen boyunda kendisi. Hızlı kontratak diyeni doksana kadar çıkardık. Özelliklerine baktığımız zaman bitiriciliği seksen iki, duran topu seksen, hız seksen dokuz, şut gücü doksan dokuz, fiziksel temas seksen bir, dayanıklılık seksen yedi. Burada bizim tabii ki ön plana aldığımız özellik şut gücüydü. Diğer özelliklerini pek geliştiremedik. Şutlarını deneyeceğiz. Bakalım doksan dokuz şut gücüne sahip Hulk şimdi nasıl şutlar çekecek? Daha öncesinde sağ açıkta santraforda kendisini kullanmıştık. Sol ayaklı birisi, güçlü ayağı sol ayak. İlk yarıyı sol açıkta kullanalım istiyorum. İkinci yarıda baktık ki etkili şutlar çıkaramıyor oradan. Sağ açığa ya da santrafora alabiliriz. Sol ayaklı olduğu için soldan nasıl şutlar çekiyor onun bir denemesini yapalım öncelikle. Sonrasında sağ taraftan da içe doğru gelip şut denemeye çalışırız. Bu hesabımızda eFootball Ligi'ni çok oynayamıyoruz. Birçok hesaptan da maç oynadığım için. Ya sekizdeydik ya da yedideydik galiba. Bir bakalım eFootball Lig'de kaçıncı klasmandayız. Burada attığımız goller bir milyar eFootball parasına sayılıyor. sekizinci klasmandayız. Çıkmak için altı puan almamız lazım. iki galibiyet aldığımızda yedinci klasmana çıkarız burada. Klasmanda hediyeler çok olmadığı için ben öncelik vermiyordum. Uzun süredir de pek klasman oynamıyordum. Ama bir milyar eFootball parasında burada atılan goller de önemli olduğu için burada bir oynayalım. Rakip kadro bir gelsin. Baktık ki güçlü kadro gelmedi. O zaman online hızlı maça geçeriz. Orada güçlü kadrolar da olabiliyor. Rakibimiz geldi. İndi. Aha. Rakiplerimizden biri. bir milyar eFootball parasında Hindistan önemli bir rakip. Kalabalık bir nüfusu var. Ağırlık verseler yukarı sıralara da çıkabilirler. bir milyar eFootball parası için çok kritik. O da milli takım seçmiş. Bu maçta rakibimizden fazla gol atmalıyız. Hatta yemezsek daha iyi olacak. Mbappe ile başlayalım. Çok kritik bir maça dönüştü bu. Milli takım maçı. Şimdi büyük bir turnuvanın içerisindeyiz. Ülkeler yarışıyor. Bizim ülkemiz de yukarı sıralarda. Yani gol yememeye çalışırız. Yersek de rakipten fazla atacağız zaten. Başka yolu yok. Şu an bir bu milli meseleye dönüştü. Tamam, Hulk'u deneyeceğiz ama iş biraz da milli mesele artık. Rakibin teknik direktörü kim?
Tebaldi'yi kullanıyor. Juventus'un menajeriydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam Tebaldi oyundaki adıyla. Hızlı kontratak menajeri, daha uygun fiyata satılıyor. Zeisler pahalı ama kendisi yüz yüz on bin G P gibiydi. Hindistan milli takımı. Kadrosuna baktık mı biz Hindistan'ı hatırlayamadım. Hindistan'ı görünce orada bir an değiştik. Verratti, Nuno Mendes, Player of the Week kartı olmalı. Rakibimiz iyi paslaştı. Mesut Özil. Mesut Özil. Kenarı kapatalım. Top bize çarptı ama dönen top yine rakibimize ve şimdi aldık. Hulk. Şut gücü doksan dokuz olan Hulk. Kroos'u gördü. Kroos'ta ilerliyoruz. Çok hızlı değildir ama Hulk'u görsek diyeceğim, pasımız Foden'a gitti. Kroos. Bir falso vuruş. Topu nasıl çevirdi? Çok iyi falso verdi ama. Alaba rakibe vereceksin. Çok belliydi orada. Rakip yine de iyi gördü. Kostic çıkmadı. Çok tehlikeli. Şut çektirmemek lazım. Kapatalım açıyı. Lionel Messi'nin cılız şutu kaleci Neuer'de. Hızlı çıkalım. Daha henüz Hulk'la şut çekmedik. Hulk'un pası asist olur mu? Mbappe'ye doğru. Çok etkili bir pas. Kylian Mbappe bir sıfır öne geçirdi bizi. bir milyar futbol parası turnuvasında milli takımımız için de önemli bir gol oldu bu. Türkiye'nin hanesine bir gol daha ekledik. Hindistan'dan bir gol de olsa farkı açtık. Kimi? Hindistan, Endonezya, bu bölgenin insanları P E S'i oynuyor. Özellikle de Endonezyalılar çok iyi oynuyor. Nuno Mendes geride iyi paslaşıyor rakibimiz. Lionel Messi iyi geçti. Çıkmadan çevir. Çevirdi mi? Yok. Taça çıkmış. Ben de diyorum Hulk niye müdahale etmedi? Hulk'a doğru uzun atsak. Hulk indir kaç. Hulk'u gördük. Hulk kurtarırsa şut çekeceğiz. Hulk çaprazdan şutumuz. Yapma be, nasıl şut çıkardı? Dar açıdan vurduğu topa bakın. Neredeyse gol olacaktı. İşte doksan dokuz şut gücünden biz bunları bekliyoruz. Rakibimiz çalım denedi, kaptırdı. Şu paslar biraz kötü gidiyor. Kimi? Kimmich'ten sağa doğru pas. Foden şurada nasıl offside'a düşer ki? Yapma be Foden. Çok az farklı offside'da galiba. Büyük de boşluk vardı. Adamımızın biri içeri doğru koşuyordu. Kısa pasla çıkarsa ve kaparsak tehlikeli olur. Aha. Neredesin Hulk? Mbappe, Hulk şu. Hulk. Hulk'un şutu. iki sıfır.
Milli takımımız için de önemli goller bunlar. Hindistan karşısında farkı ikiye çıkardık. Şimdi ortada bir milyar eFootball parası turnuvası olduğu için daha bir hırslı oynuyoruz. Karşı taraf da milli takımla geldi. Türkiye'yi seçen bir rakip olsa biz de gol yerdik. Sonuçta rakibimiz de Türkiye. İki taraf da Türkiye'yi kazandırırdı. Hadi bir gol daha. Ver pası. Foden. Foden'la ilerliyoruz. Ortamız. Hulk'un kafası gelmedi. Yapma Hulk. İkinci yarıya Mbappe ile başlıyoruz. Bekimizi görelim diyecektim. Pas şimdi gitti. Hulk. Çok uzaklardan, çaprazdan denedik. Kalecinin üstüne sektirmedi. Çok uzaktan vurduk ama yine de isabeti sağlaması iyiydi. Mesut Özil. Çok iyi gördü orayı. Aman gol yemeyelim. Offside. Lionel Messi offside'a düştü. Oyuncu değişiklikleri yapalım. Oyuncularımız oyundan düşmeye başladı. Bir enerjilerine de bakalım. Bir yorgun davranıyorlar. Evet. Orta sahamız falan hep çökmüş. Hızlı bir şekilde rakibi bekletmeden değişikliklerimizi biz yapalım. Ee, Kroos'un yerine alalım. Sol bekimizi değiştirelim. Baktım başka kimi alsak diye. Sağ beke de şey yapalım. Koulibaly'yi çekelim. Kimi'yi göbeğe çektik. Orta alan ve hücumumuzu güçlendirdik. Hulk'u yine oyunda tutuyoruz. Gücü düşse de belki şut çekme şansımız olabilir.
Mesut Ozil.
Ortaya doğru atsak Haaland indirebilir belki.
Coming on to replace him is number thirteen, Bruno Fernandes.
Hadi Haaland. Haaland indirdi. Blind. Patrick Vieira.
Substitutions taking place.
Solda Hulk. Hulk yapıştır be Hulk. Ah be, zaman kaybetti. Çıkmadan yetişmen lazım. Hulk. Hulk şu an kontrol edemiyor topu. Hulk'un şutu üstten out. Çok yoruldu. Artık top kontrolleri de bozulmaya başladı. Ayağında topu tutamıyor. Ama belki yine bir gol falan bir şeyler çıkarabilir kendisi. Çıkarmayacağız sağdan. Baskımız kimi? Orada kaptık. Şuradaki isim Muhammed Salah. Hulk. Hulk'la şutumuz. Rakibi bayağı bir incitti. Bir daha uzaklardan denedik ama kaleyi bulamadı. Sert vuruyor. Burada isabeti sağlayamadı. Olursa yine deneyelim ama dakika yetmiş sekiz. Bir yandan da gol atmamız lazım. Hulk kapamadık. Messi tarafına da dönebilir. Orayı da kapattık. Kenara etkili kullanıyor rakibimiz. İyi paslaştı derken kaptırdı. Patrick Vieira. Bir daha Hulk'u görsek. Hulk'u göreceğiz diye pasa bastık. Golü yedik burada.
De Ligt'in müdahalesi. Koulibaly. Hulk'u görsek. Hulk ver. Hulk offside'da. Hulk'u görsek. Hulk.
Two added minutes has been indicated.
Hulk. Aha geçti. Hulk. Çaprazdan Hulk'la şutumuz. Ben gol dedim ya. İçeri aldı dedim kaleci. Neredeyse içeri alacaktı. Çok etkili şut çekiyor ama solda da gayet güzel. Şu şutları eğer tekrarını gösterirse özetten izlemeye çalışalım. Kısa köşe vuruşu yapalım. Ekranı değiştir. Hadi bir şut daha gelir mi? Pası veremedi. Şu Hulk. Hulk. Hulk'la şutumuz. Kaleci. Enfes şut çekiyor. Harika şutları var. Çok keyif verdi Hulk. Gol attı. Artı şutları, uzaktan şutları, sol taraftan şutları çok güzeldi. Heyecan verici şutlar çekiyor. Ve Hindistan'ı iki sıfır yenmek de önemliydi. Çünkü milli takım turnuvası var. Bu turnuvada hem rakibimize gol attırmadık hem de artı iki tane gol attık.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our best performers today.
on şutumuz var. Tabii birçoğunu Hulk'la uzaklardan denedik. Rakibimizin bir şutu var. Zaman zaman Messi ile etkili geldi. Rakipte kaleci altı derece çok da kurtarış yaptı. Bizde de maçın adamı Hulk oldu. Önemli anlara bakalım. Hulk'un şutlarını gösterecek mi? Hepsini göstermez. Evet, doğrudan gole geçti. Mbappe'nin attığı gol. Burada pas çok iyiydi. Mbappe kaçırmadı. Hulk'un şu kenardaki şutlarından bazılarını gösterseydi keşke. Hah, burada mesela gösteriyor. Açısı çok kötü ama top döndü. Direğe de çarpıyor değil mi? Kaleciden direkt galiba. Ya bu gol olabilirdi. O direkten içeriye de girebilirdi. Burada Hulk'un golüne geçtik. Hulk geldi. Gelişine yapıştırdı. Hata yapmadı burada. Ama o Hulk'la çektiğimiz şutlar. Burada bir tane daha şut var ama bu uzaktan şuttu. Ben sol taraftaki şutları daha beğenmiştim. Bu rakibe çarptı. Bunu hiç göstermeyebilirdi ama devamında o sol taraftaki şutlarımızdan birisi bu da. doksan artı ikide ben bu gol dedim. Kaleci içeri aldı zannettim. Yani öyle bir yakın ki yanağlara. Bu da en son tekrardan artık uzatmanın uzatmasında çektiğimiz şut. Güzel şutlar çekiyor. Heyecan veriyor top giderken. Öncekine nazaran daha etkili şutlar çektik galiba. Fakat oyunda paslarda sıkıntı var. Güncellemeden sonra bir yeri düzelttiler, başka yeri bozdular. Şut anlamında güzel şutlar oluyor ama paslarda sıkıntı var. doksan dokuz şut gücüne sahip serimizde ilk isim Hulk'tu. Biz daha sonra İbrahimovic'i yaptık. Milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu'nu da yapmıştık.
En son Rashford'u yapmıştık farklı isimler olarak. Hız bakımından mesela Saint-Maximin'i de çok yüksek seviyeye çıkarmıştık. Hem hızını doksan dokuz yapmıştık hem de şut gücü onun bayağı bir yüksekti. O da keyif veriyordu. Futbolcunun öne çıkan özelliğini doksan dokuz yaptığımız serimizin bir bölümüydü bu da. Sizin de lütfen öne-, önerileriniz varsa yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben aklıma geldikçe yapmaya çalışıyorum ama sizlerden çok daha güzel, daha farklı fikirler de geliyor. Lütfen yorum yazarak tüm görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.